Bayramın ikinci günü ve siz benimle yaylaya geliyorsunuz. Sıkıntılı bir yol olacak ama birlikte gidip geleceğiz. Herkes Alaçatı Çeşme yapıyor olabilir ama bizim neyimiz eksik? Biz de yaylaya gidiyoruz. Bana telefon almaya geldik. Böyle kolay dediğime bakmayın yani aylardır parasını biriktirmeye çalışıyorum. Sanki cebimde varmış da birden gelmiş almış gibi konuşuyorum. Babam sadece altı bin T L ekledi. Gerisini ben koydum. Hala babam bir yerden çıkıp kızım dur sen parasını verme ben hepsini öderim demesini bekliyorum. Telefonumu aldı. Telefonumu aldık. Şimdi açıyorum. Bakar mısınız? Çok tatlı, bekleyin açacağım. Çok güzel. Şükür ablamların arabasına bindik. Ne demek istiyorsun kameraya? Ne düşünüyorsun?
Ben oturana kadar çok mezar.
Salla, salla, salla manyak.
Ha, burası burası.
Günse zırlamaya başladı.
Bak her yerde yemyeşil ama.
Gördüğünüz üzere biraz zırlıyor. Kamera açtık şu an sustu. Ağzını kapa. Büyüdüğünde bunlar evet evet böyle yapıyor işte.
Giriyorduk.
Bakın burada bizim zeytinlerimiz var. Bu ağaçlar bizim. Yani biz Akdenizliyiz biraz. Bakın Gülse elini ağzına sokuyor. Kusuyormuş gibi yapıyor. Biz iki saattir kusacağız zannettik. Gülse numara yapıyormuş. Bizi mi kandırıyordun? Evet şimdi ufak bir ara yapacağız.
Gel anne, iki dakika bir hava al.
Burada yaylada durduk.
Baban şuna su koysun.
Neresi olduğunu söylesem anlamayacaksınız ama Taşova'da durduk yani. Bilmiyorsunuz zaten. Yani burası Çeşme Beach adı değil arkadaşlar. Yani şöyle bir su var. Bakın. Burası benim için ne demek biliyor musunuz? Buraya geldiyseniz köye yakınsınızdır. İnternetin çektiği sosyalliğin son derece azaldığı bir noktadayız şu an. Gülsen'in de yolda midesi bulandı artık. Yani biz sosyalleşiyoruz. Gülse şimdi elini yıkayacak. Var. Gülse'nin... Ya Gülse'nin elini yıkayışına bakın. Adeta bir köy kızı. Gülse şu an buraya kalktığı için biraz daha yıkamaya çalışıyor. Teyzem tamam dur. Biz küçükken buraya geldiğimizde annem burada namaz kılacaktı. Biz burada piknik yapıyorduk. Annem buradaki camideyken annemin ayağının arkasına akrep gelmiş biliyor musunuz? Yengem akrebi öldürmüş. Yani şu an annem olmayabilirdi yani. Bayağı travmalı bir yer olabilirdi ama hiç travmalı değil çünkü akrep öldü. Siz burada durun, ben biraz overthinklenip geliyorum.
O gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel.
Yeter. Tam benim boyuma uygun biri var.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Biraz küçük oldu da bak. Kusura bakma. Şimdi tekrar arabaya bindik. Biraz overthinklenip bir sonraki durağımıza ineceğiz. Şimdi bana kaybolan yıllarımı versene. Şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler. Arkadaşlar Gülse uyudu. Uyumamış. Şimdi geldik ve Gülse uyudu. Ve ben iddiayı kaybettim. Ben iki saatten geç geliriz demiştim. Şu an bir saat elli dakika falan oldu. Ablama sonra makyaj malzemesi alacağım. Şimdi size daha komik bir şey söyleyeyim. Biz yaylaya geldik ve neyi bilmiyoruz biliyor musunuz?
Evi. Bakın bu evin rengi güzelmiş. Bizim gibi ya, bu bizim gibi gözüküyor. Azra bizimkinde çardak mı var?
Kimin?
Daha yok mu? Arkadaşlar bu dayımın olabilir dedik. Dayımınki buradaysa bizim de çok uzaklara gitmemiştir. Bakın şu ev sanki şopla oraya konulmuş gibi. Arkadaşlar çok korkunç bir şey gördüm. Arabanın plakası Y K S. Babam geldi bir gururla. Geldik. Burada ne düşünüyorsun? Evin hakkında.
Çok sevinçliyim sizin geldiğiniz için.
Evet. Bulduğun anda ev diktim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ne yapalım kızım? İçimizdeki şeyleri gerçekleştirdik.
Bir sonraki hedefin ne? Bir ev daha dikmek. Sizi annemle tanıştıracağım. Annemle tanıştınız mı bilmiyorum ama kendisi küfürbaz bir kadın. Biraz küfür ediyor ama şimdi size hiç etmiyormuş gibi ve Flash T V oyunculuğu sergileyecek. Günse uyuyor. Ay bir dayı vardı abo diye. Ay akrabam akrabam eniştemmiş. Durun ben de farklı birisi zannettim. Annem geldi. Anne.
Kucaklayan öyle.
Anlam veremiyorum artık.
Şöyle anam.
Evet.
Şans geri dönmek istiyorum.
Annemin sarılışı bile köylüleşmiş.
Annem o onlar.
Evimize giriyoruz. Ayakla. Sen, köysel. Günse uyuduğu için Günse'yi burada sarıp sarmaladık.
Kaç kişiyiz? Bunu edit mi ekler misin?
Ömer abi yorulma.
Öyle yapayım bana.
Ay Ömer abi dur dur. Ay Ömer abi deli sıkıştı. Ömer abi deli sıkıştı. <laughs> Teyzem inandı teyze.
Çeviyorum ya.
Ay niye oluyor? Kalkar mısın? Yapacağım. Kalk.
Tamam mı?
Onunla da yaparsın.
Evet dedim, evim çok güzel, her şey dedim.
Günse good morning. Uyandı.
Sor dedim, daha sor demedi desin.
El salla.
Dedim mi?
Günse şimdi buralarda oynayacak. Bu evi yaparken neler hissettiniz?
Uğraştık, emek verdik. Bugünlere şükürler olsun. Uğraştık. İşte bugün de oturduk geldik.
Maddi hedefleriniz var mı peki?
Çok. Millet hayal edecek, bizler yapacağız.
Bu işi yapıyorsunuz.
Evet, yapacağız.
Ee, kızlarınız arasında en sevdiğiniz kızınızı söylemek ister misiniz?
Üçünü de seviyoruz Allah'a şükür. Annenizi daha çok seviyorum.
Üçünüzü de eşit seviyorsunuz.
Eşi seviyor. Annenizi daha çok seviyor.
O zaman ben burada daha fazla kalmam. Gülümse. Köylü. Hadi.
Yakalayacağım.
Gülümseyi tutun.
Şu bahçe annemin soğan bahçesi mi başkasının bahçesi mi?
Bilmiyorum. Bu, bu ilişki ve bu ev sizin sanat eseriniz.
Çok uğraştık.
Ne düşünüyorsunuz bu ev hakkında?
Evet, geçen yıl annemle babamın gönlü olacak şekilde bolca konuşarak, istişare ederek şeyleri, bu evi yaptık.
Yaylaya birinci evi yaptık.
Nerede? Gayet güzel buldunuz.
Hadi gelelim sana top.
Güzel, babam yapmış, uğraşmış.
Hadi topu gel. Ama sen de ben yanında ilgilenmesin.
Yazları hafta sonu bir iki günlüğüne gelip dinlenmek için
Ömer gidelim mi topa gelelim.
Geleceksiniz yani.
gayet güzel bir yer. Evet, sen gelmeyecek misin?
Hayır, ben, ben araba
Ben geleceğim.
Biz yazları buradayız.
sürerim.
Biz her yaz buradayız artık. Alaçatı Çeşme gibi
Ben alan gelen
Yok, aynen.
düşünebilirsiniz yani. Çıkın çıkın gelin.
Kalsın burada. Büyük mü lan küçük mü?
Şuraya havuz yaptırmış.
Şuraya. Bakın şuraya bir havuz yaptıracağız.
Orta orta boş.
Şuraya.
Çok büyük ol.
Şimdi Gülsen'in bir oyuncağa ihtiyacı var. O yüzden ona ne almaya gidiyoruz? Ne alacağız sana? Ne alacağız? Evet, top alacağız.
Hop.
İşte topunu aldı burada marketten.
Ha, yürü, yürü gidelim.
Gel.
Düşme. Düşme yürü ha.
Marketten getiriyor topunu.
Heh.
Yürü.
Düşme.
Zıpla.
Arabaya doğru.
Bak. Tutun. Gülse parka geldi. Gülse burada favori hayvanını buldu. Yani köpekler. Köpekleri çok seviyor. Ve şimdi köpeklerle oynuyor. Aa, sevsene havada. Annem tarlaya bir şeyler ekiyor. Gülse de Bob'la oynamıyor.
Anne gel. Kız bu ne, bu ne performans? Ne, ne, ne? O geliyor.
Hadi hadi hadi. Voleybol için bir zehir olduğumu ama sadece keşfedilmediğimi bütün aileye kanıtlayacağım. Benimle geliyorsunuz.
Koş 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 koş.
Gözükmüyorsun ama.
Hadi şimdi böyle diyelim. Hadi. Böyle.
Tamam. Bu şarkıyı fix söyleyen kimdi?
Ahmet Kaya.
Bırak o söylesin o zaman kanka. El salla kanka.
Bu çocuk
Kanka sen de el salla. Bu da çekirdek ailenin için bir çekirdek aile daha. Bir şey çıktık. Burası neresi biliyor musunuz? Burası bizim eski evimiz. Anneannemlerin evi. Biz şu an buraya yatmaya geliyorduk. Hava kararınca uyuyorduk çünkü yapacak hiçbir şey yoktu. Yani burada küçük bir çardak var. Yani tamamen taştan yapılmış. Bakın burası. Ev bu. Yani yıkılmadı bu. Bu da Gülse. Şu an hiking'in tadını çıkartıyor. Daha demin keçilerin kakasını tuttu. Yine de keyfini çıkarıyormuş gibi yapıyor. Nereye kaçırıyorlar? Gülse kaç! Gülse koş! Ve mangal yakıyoruz. İşimiz görüyorsunuz.
Anne iyice özenme yani.
Mangalı bize babam değil, annem yakar. Sofrayı hazırlıyorlar. Et pişiriliyor falan fistan. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Böyle böyle yerlerde hiçbir şey yapmam. Yani süzülürüm annemin tabiriyle. Süzülür otururum. Hava kararacak. Çok az kaldı. Ben arkadaşlarıma falan bizde mangalı annem yakıyor dediğimde çok şaşırıyorlar. Babam şu an içeride yatıyor. Yani annem yakıyor.
Öyle işte.
Evet annem yani yapıyor. Ha. Ağzından buhar çıkıyor. Gerçekten büyük dertlerim var. Küçük gibi gözüken çok büyük dertlerim. Dyson Airstrait ağlamadım. <laughs> Şaka. Yani şu an gerçekten çok overthink'im. Yani mutsuzum. Oy dağlar dağlar.
Hava.
Bu arada hava gerçekten soğuk. Yani aşırı soğuk.
Yayla havası.
Ya, tam yaylaması ama kokusal olarak bence güzel bir koku var. Gülse buraya yapıştı.
Kızım.
Gülse kameraya el salla. Kamera bak orada el salla. Sade.
Allah Allah hazır atıyor çocuğun gözü.
Gülse kameralarımıza çok özel şeyler söylemek istiyor.
Baba.
Bu değil. Düşeceksin. Gel.
Baba.
Anneden bir işe aramaya karar verdim. Arkadaşlar Gülse uyurken yemek yiyebiliyor. Bir uyuyuver bakayım. Bir uyu hadi.
Uyuyiver hadi.
Ay uyudu. E, Gülse hemen uyur.
Flash T V oyuncu.
Uyuyor, uyu, uyumuyor musun? Bir uyu bakayım.
Uyuyiver, uyu.
Uy. Ay uyudu vallahi. Böyle şuraya uyu. Ay uyuyor. Ay. Ne düşünüyorsun kızların hakkında?
Pek sağlıklı düşünemiyorum.
Birimiz kötü bir gecenin mahsulüyüz. Hangimiz kötü bir gecenin mahsulüyüz?
Hepiniz iyi bir gecenin mahsulüydünüz.
Gece iyiydi de ben mi kötüydüm?
Bak birini üçümüzden geri göndereceksin ve bir daha geri gelmeyecek.
Evet, sen kötüsün.
Kimi seçersin?
Üçünüz de dursun.
Peki ya yıllar önceye gitsen? Annemi hala alır mıydın?
Alırım.
Anne sen yıllar önceye gitsen, babama yine kaçar mıydın?
Önceye gitsen, şimdi bir ama yıllar önce gitsen kaçmaz.
Ama evlenince kaçarak evlenmezdim. Düğünle derbeyle evlenirdim.
Ha, düğün istiyorsun. O zaman bir sonraki vlogumda sana düğün mü yapsak?
Tabii canım. Yapsın.
Bir sonraki vlogumda anneme düğün istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin.
Baba gelecek bak.
Gelecek, gelecek baharda Buruca'da çeşmenin önünde annene bir düğün yapalım.
Anneme düğün istiyoruz.
Yok şurada evin önünde bir yeşil yer olur.
Çok iyi plan. Hepiniz davetlisiniz. Altın almayan gelmesin. Siz niye içmiyorsunuz peki?
Çelik kapıya yaptım sinek.
Hayırlı evlat olduğunuz için mi?
Çelik kapıya yapsan her giriyor.
Hayır ben e, sağlık problemleri sebebiyle içemiyorum.
Ben şimdi korkuyorum sana. Kedi giriyor arkadan, kedi giriyor.
Yoksa içmezsiniz zaten.
İçmem.
<laughs> Ağzınıza sürmezsiniz.
Buraya. Sinek var.
Şey, siz niye içmiyorsunuz peki hiçbir şey?
Kötü bir şey değil. Birazdan çay içiyoruz şimdi.
Ha, yoksa içeceksiniz.
Tabii.
Pardon, biz size hayırlı damat sana. Siz ağzınıza sürmezsiniz ama normalde.
Evet, söyle.
Siz bira sürmezsiniz sanki normalde. <laughs> Bakın şimdi biz geldik, bu kapı gıcır diyor ama öyle böyle değil. Yani kapı türkü söylemeye başladı.
Güneş kremi sürsen.
<laughs> Annem şimdi güneş kremi sürseniz diyor. Babam bu kapıyı yapmaya çalıştı. Babamın bir huyu vardır. Neye elini sürse daha kötü yapıyor. Kapıyı yapmaya çalıştı. Bayağı uğraştı. Kapı artık kapanmıyor. Ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kaçırdım. Ben annem hava soğuk olmasa o kapıyı omuzlayacağım, bura dışarı koyup geleceğim ama hava soğuk mecbur.
Annem erkek olsaydı kesinlikle benim my type olurdu. Yani öylesine bir, öyle bir erillik var annemde. Yani kapıyı omuzdan göz. Diyelim ki anne erkeksin. Sevgiline birisi küfür etti, ne yaparsın? Dur dur.
Küfür ederim sonra da ağzım burnum bir güzel kırarım.
My type. Sen erkek olsaydın seninle kesin çok evlenmek isteyen olurdu. Annem gıcırdayan kapıya güneş kremi sürecek. Biz biraz elit bir aileyiz. O yüzden yağ da sürebilirdik.
Biri bizi gözetliyor diyor.
Köylü de olabilirdik ama güneş kremi süreceğiz. Hangi markayı tercih ediyorsun?
Bak lan geliyor.
La Roche-Posay. Fakirlik diye bir şey olsaydı annem yine bir umurdur fakir olurdu arkadaşlar.
Bu videoyu Dürüye ablanı özellikle izle, tamam mı? At ona linkini. Bulamaz falan YouTube'da.
Evet Dürüye abla, sana link atacağım, özellikle bunu izle. Şimdi benim küçükten beri fix korkularım vardır. Birisi gece yatarken deprem olması.
Hı.
Bunun sebebini açıklıyorum. Küçükken ablamların her pazar günü sabahtan deprem oluyor, deprem oluyor diye merdiveni sallamaları. Ee, bu tür. İkincisi de gece yatarken pencereden bir yerden yaratık çıkması. on yedi yaşındayım, hala gece lambasız yatamıyorum. Klozetten yılan çıkması. Yılanın çıkıp popoma ısırması, popoma girmesinden korkuyorum direkt yani. <laughs> Yani ısırması umurumda değil.
Azra, Azra.
Oha, annemin güneş kremi işe yaradı. İyi ki iddiaya girmemişim. Şovunu yap, şovunu yap. Şimdi tek sorun kaldı, babamın kırdığı kapıyı düzeltmek. <laughs>
Bir güneş kremi firması bunu görse kapıya bunu yapan cildinize neler yapmaz diye.
Annem var ya ne reklam verirler. Anne güneş kremini getir.
Salla. Şimdi kapılarınız falan gıcır gıcır ederse, tahtalarınız gıcırdarsa hemen bir ıslak mendile güneş kremini sürün, oralara koyun, gıcırtı bıcırtı kalmaz.
Bu.
Hoşça kalın, bizimki öyle oldu.
Bir çıkarımım daha oldu. Bakın şimdi. Kadınları Allah Kadir Gecesi'ne vesaire camiye çağırıyor. Yılda bir. Neden? Kadınlar üç yüz altmış gün o öğütle idare edebiliyor. Ama erkekler her cuma camiye gidiyor. Neden? Beyinleri belki altı günde bir siliniyor mesela. Allah her cuma erkekleri toplayıp bir şeyler anlatıyorsa erkeklerde vardır bir sıkıntı.
Ömer iki üç yıldır gitmiyor ondan demek ki bu <laughs> şey uyumsuzluğu.
Sen kocanı gönder anne, sen kocanı gönder. Benim psikolojim bu evde iyi değil. O yüzden mezuna kalacağım.
<laughs>
Arkadaşlar Gülsüm uyudu. Uyan. Ablam yıldızları izlemeye geldi. Yıldızları izliyoruz var da siz göremezsiniz çünkü kamera göstermiyor. Annem. Ablam kitap okumaya karar verdi. O farklı bir kız. Şimdi hangi ablam beni daha çok tanıyor onu oynayacağız. Benim en sevdiğim renk.
Pembe.
İkisi de bildi. Benim ileride ben bu arabayı istiyorum dediğim arabayı sen cevaplama ilk.
Ben kendi arabamızın bile marka modelini zor aklımda tutan bir insan.
Evet, sence?
Micra istiyorsun.
Hayır. Fiat beş yüz Cabrio pembe istiyorum.
İki.
Benim en sevdiğim tatlı.
Ay bilmiyorum Azra, senin en sevdiğin tatlı ne?
Sallasan tutar belki.
Hepsini yiyorsun. Magnolia.
Sence?
Değil ama.
Ben hayatımda magnolia yememişimdir büyük ihtimalle.
Ben de değil, de değil.
Ben yapıyordum, yiyordum ya kızım.
Benim aklımda değil.
Sen yapınca yiyordum. Dışarıda ne zaman magnolia yedim?
Şimdi
Tiramisu. Tiramisu benim en sevdiğim tatlı.
Hayır, sen Trabzon'a gideceksin.
gerçekten ama sen ne zaman tiramisu yiyorsun?
Ben her zaman...
Allah'ım seni waffle yemeye götürürüz ya.
Ama ben tiramisu çok severim.
Geçen şeyi bile tiramisu'yu seçti biliyorum.
Evet. Çünkü ben tiramisu'yu...
Bu detayı da biliyorum.
Hatta o zaman dedim ben tiramisu'yu çok severim dedim. Şimdi beni yurt dışına tatile gönderecekler.
Az mesela soruların hepsini bana sor. Kendime cevap vereyim, ben kendime cevaplayamam.
Şimdi beni on beş gün bir yere tatile gönderecekler. İki tane şık var. Hangisini bilirseniz sayılır. Amerika bilemedim. Ben, ben...
Paris.
Hayır tabii ki. Bali'ye veya Mısır'a giderim. Benim en sevdiğim şerbetli tatlım ne mesela? <laughs>
Baklava var yani çıtır şey.
Baklava benim en sevmediğim tatlı olabilir.
Yiyordun dün löp löp güzeldim gibi.
Ama o ayıp olmasın diye kadın yapmış.
İrmik.
İrmik şerbetli mi?
İrmik şerbetli mi tutun? İrmiğin üzerine şerbet dökmüyor musun? Arkadaş biz niye buradan yemeğe gitmiyoruz o zaman?
Künefe seviyorum.
Hiç.
Künefe seviyorum ama hiç yemeğe gitmedim.
Yemeğe gidelim ya.
Evet, bir gün künefe yiyelim.
Geçen ben gittim yedim valla.
Ablam hepimize künefe ısmarlıyormuş. Yer ve konum isteyenleri ben atarım, siz gelirsiniz oraya doğru.
Diye ısmarlayayım.
İki öğrenci ısmar. Ablam tutan ilk iki öğrenci ısmarlıyor.
Azra. Azra sen muhtemelen katmer yememişsin o zaman.
Ben hiç katmer yemedim. Şimdi beni Türkiye'de bir yere gönderecekler tatile. Nereye giderim sizce?
İzmir. İstanbul ya da ya.
İstanbul.
Adana.
Adana, Urfa, Maraş o taraflara giderim çünkü yemek yemek isterim biraz. Ve oralar beni sever. Mardin'de güzel yer bir anlatırım.
Ki bir de Şahsen ve Oğuz abim böyle. Şahsen de iyi yer. İyi yerleri bulur.
Nereye gideceğiz?
Adana işte Portakal Çiçeği Festivali'ne.
Seneye mezuna kalacağım. O kadar garantilendi ki iki tatil planı var yani, anlatabiliyor muyum? Sırf bu tatil planları için kalıyorum lan. Ben en çok neli meyve suyu severim. Salla belki tutar.
Şeftali.
Vişne.
Vişne.
Ananas.
Ananas doğru.
Ananas meyve suyu var ya.
Ananas suyu var işte. Benim en tiksindiğim meyve.
Meyve.
Evet.
Zeytin çekirdeğinden müthiş diyorsun da çekirdekli meyve mi o zaman?
Bir meyve.
Kiraz.
Kivi.
Kiraz. Çekirdek.
Karpuz. Karpuz.
Of karpuz yiyor ya ya neden tiksiniyorsun?
Ama demedin. Hayır, ben karpuzu hiçbir zaman çekirdeğini alıp şeyin içine koymadan yemem.
Karpuz çekirdeğine giremem. Kabul oluyor mu?
Şimdi benim travmalarımdan bahsedeceğiz. Ben çekirdekli meyvelerden nefret ediyorum. Çekirdekli sebzelerden de nefret ediyorum. Ve bu travmama tek saygısı olan insan ablam. Şimdi en saygısı olmayan insan diğer ablam. Meyveyi çok seviyor. Ben meyve yiyen erkekten nefret ederim. Meyve yiyen erkekten nefret.
Sebebi babam.
Çilek seviyorum. Ananas da seviyorum. O tarz meyveler okey. Yani bir tık fakir meyvelerine karşı fobim var. Bu elma.
Fakir meyveleri listesi ne mesela?
Annem ne zaman köye gitse gider anneannemin bahçesinden dünyanın en çirkin elmasını alır gelir mesela. Ve benim en büyük travmam da benim bir tane oğlağım vardı. Evin önüne getirirler. Babam dedi ki bu senin oğlağın. Bayağı baktık, sevdik. Bir gün dediler ki bizim komşumuz vardı Kara Fatma. Gerçekten bir karaydı. Gerçekten bir Fatma'ydı. Ablam şimdi biraz anlayacak ama yani <laughs> farklı bir karalıkta bir Fatma'ydı.
Sen enteresan.
Sürekli polis arar. Derdi ki işte bu oğlak meyliyor, kokuyor. Bu Kara Fatma polise şikayet için biz bu oğlağı aldık götürdük. Bir gün köye gittim. Benim bir tane eniştem var. Hiç sevmem.
İsmi lazım değil.
İsmi lazım değil. O da beni sevmez. Büyük ihtimalle açık giyiniyorum diye. Gelmiş köye. Benim oğlak hasta demişler.
Benim oğlan nesi hasta? Ben benim oğlan tutuyordum tasmasından, gezdiriyordum mahallede. Benim oğlan kesmiş. Bu arada ablam mimar, sorularınız varsa yazabilirsiniz ama mimarlık seçmemek istiyorsanız mimarlıkla ilgili sorularınızı yazın, yoksa <laughs> seçemezsiniz. Bir keresinde ablam mimar diye bir şey atmıştım ve sormuştunuz. Ne düşünüyorsun mimarlık hakkında?
Sevmeden yapılmayacak meslek.
Evet, sevmeniz lazım.
Okuması çok çileli. Bitirince daha çileli.
Zor.
Çalışması da çok, çok detaycı, çok uzun saatler çalışmanızı gerektirecek meslek.
Evet, bir tane mühendisimiz var. Ömer, Ömer abim de mühendis. Sen mühendislikle ilgili ne dersin Ömer abi?
Mühendislik okuması kolay. Ama yani sevmen lazım evet ve biraz pis bir meslek. Şantiyelerde olman gerekiyor. O yüzden ben tavsiye etmiyorum yani.
Ablam da edebiyat öğretmeni. Tam bir öğretmen tipi vardır ablamda. Sen ne düşünüyorsun öğretmenlikle alakalı? Senin öğrencilerin beni takip ediyor.
Evet, öncelikle öğrencilerimi çok seviyorum, gözlerinden öpüyorum. Türk Dili ve Edebiyatı okuması çok zor bir bölüm. Ama öğretmenlik yapmak çok e, kutsal, yaşadığım duyguların yerini dolduracak çok az duygu var. Dünya bir kez daha gelsem, bir kez daha Türk'ün dilini ve edebiyatını okurdum ve bir kez daha öğretmen olurdum.
Ben de öğrenciyim. Hiçbir tarafa zekam yok. <laughs> Dünyaya bir kere daha gelsem öğrenci olarak gelmek istemezdim. Yani bir kere daha gelsem influencer olarak gelmek isterdim.
Influencer olarak.
Ya, her şey diyor ya. Her şey para değil. Her şey benim için para. Yani her şey para. Paradan ibaret.
Terazi burcu.
Ya ben parayı seviyorum mesela. İleride çok param olsun ve şey desinler. Bu da parayı gördüm bir gözü kalktı, bir gözü kalktı. Bu var ya nasıl değişti. Anasını babasını tanımıyor falan desinler.
Terazi burcu.
Ben öyle olmayı istiyorum. Biz şimdi yatak kuracağız. Biraz sonra annemin gelmesini bekliyoruz. Annem bir gitti gelmiyor.
Yatsı namazı kaç?
Kesin annemi bu dağda teröristler tuttu.
Yatsı namazı
Benim yakın arkadaşım var kesin. Onunla Umre'ye gideceğiz biz bu yaz. Beni alırlar mı bilmiyorum. Belki şeytan diye beni falan taşlarlar ama kader.
Umre'ye gitme amacını söyle. Arkadaşlar bugün benimle Umre'ye gidiyorsunuz.
Umre'ye geliyorsunuz.
Hacca gitmek ister miydin?
Ömer abimin annesi hacca gidecek. Şimdi babasıyla gidemiyor, Ömer abimin babasıyla. Arkadaş arıyor. Ben yani benden daha iyi bir arkadaş bulabilir. Mesela siz benimle arkadaş olmak ister misiniz? Yani ben D M'lerinizi bazen okuyorum. Benimle arkadaş olmak isteyen çok. Ya ben mesela başka birisi olsam benimle arkadaş olmak isterim.
Ama arkadaş olur ama anında silebilir. Tehlikeli bir
Silebilirim.
Aşırı bir şey olmaz.
İçeriye yatak taşıyoruz.
Dik ederim.
Hadi yaparsınız. Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı. Anneme ben yaptım. Neyse şuraya bastım. Şuraya falan bastım.
Anladınız?
Aynen.
Allah!
Evin de amına koymazsan.
Aynı ya.
Aynen.
Arkadaşlar telefonum suya düştü. Bakın şimdi olayı anlatıyorum. Bu ablamın telefonu. Telefonu buraya koydum. Takla attı. Bu suya düştü. Şimdi suç annemin. Bu suyun burada ne işi var?
Kırılça ne kadar durdum onu. Bu ne yana koyduk hatta.
Ya telefonum.
Bu yana.
Anne Azrail.
Beni bir döv.
Yarın duyacağım. Yemin olsun seni yarın duyacağım.
Arkadaşlar telefonumu buraya koyduk. Kesin boku çıkacak ya.
Çocuğun başına
Yani Gerçekten sıçtık burada. Yatacaklar. Ablaya salla. Annem bizim üstümüzdeki yorganları alıp ablama verecek. Arkadaşlar uyandık biz. Dün gece dayak yemeden yatmak benim hayatımda olan bir dönüm noktasıydı. Şimdi giyineceğiz. O kadar da gelmeyin ama.
Ba ba ba.
Hazırlandım ve geldim. Evet, şimdi kahvaltı edeceğiz. Sen.
Yürü tamam. Yürü yürü, yavaş yürü, yavaş yürü. Oradan değil, oradan değil. Burkan'ın yanına yürü. Azra'nın yanına gel.
İki tane köpek geliyor.
Nerede?
Şurada.
Aa, hem de iki tane.
Ben bir çay içeceğim.
Otur biraz bok oynuyor.
Sonra hazırlanırız.
Otur.
Büyük ihtimalle çıkarız.
Otur.
Annemler gitti.
Hop.
Ben de ufak bir çayımı içeyim dedim.
Hop.
Bu da derece yapmak için olan kombinim.
Yüksek. Otur bütün top atacağım sana.
Hepinizi öpüyorum. Bye.